Evet gençler merhaba. sekizinci soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdaki mavi, sarı ve yeşil kürek toplarını e, üzerinde bazı trigonometrik değerler yazılmaktadır. Kosinüs yirmi var, kosekant on var, sinüs on var. Üzerlerinde yazan trigonometrik değerleri sıralayan öğrencilerin verdikleri cevaplara göre yüzdelik değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Sıralayan derken herhalde önce büyükten küçüğe sıralamışlar, sonra büyük, küçükten büyüğe. Arkadaşlar mesela şu sırada yapan yüzde on yedi kişi bu sırada yapmış. Şu sırada işte sarı, sarı işte e, artık büyüktür küçüktür neyse yüzde on sekiz kişi, kişi bu sırada yapmış. yüzde on sekiz tabii bu. Doğru renk sırası yapan öğrencilerin toplam yüzdeliği kaçtır diye soruyor. Toplam yüzdeliğini sorduğu için kolay olacak. Çünkü zaten yüzdelik olarak vermiş. Şunların hepsini arkadaşlar aynı cins yapalım. Ee, şöyle olsun. Kos, hepsini sinüs yapalım. Sinüs on zaten dursun. Kosinüs yirmi arkadaşlar e, sinüse tamamlarsak ne oluyor? Şöyle sinüs yetmiş oluyor. Diğeri de kosekant bir bölü sinüs on oluyor arkadaşlar. Bakın hatta renklerini de yapalım bunların. Kosinüs on dediğimiz şu ee, şöyle şu mavi. Sinüs on dediğimiz neydi? Yeşildi arkadaşlar. Sinüs on yeşil. Diğeri de sarı yapalım diğerinde. Kosekant da bir bölü sinüs. O da sarı. Bunları şimdi arkadaşlar önce küçükten büyüğe sıralayalım. Küçükten büyüğe, büyükten küçüğe. Şimdi bunların en küçüğü hangisi arkadaşlar? Bakalım. Sinüs on, sinüs yetmişten tabii ki küçük. Ee, peki bir bölü sinüs on bunlardan küçük mü büyük mü? Arkadaşlar sinüs şuraya şöyle yazayım. Sinüs x eksi bir ile e, artı bir ile eksi bir arasında değil miydi? Eksi bir ile artı bir arasında. Yani e, sinüs burada kesirli. Aynen kesirli arkadaşlar. E, eksi bir ile artı bir arasında olduğu için kesirli değerler de alıyor. E, bir bölü sinüs bakın burası. Hatta e, tamam aynen. Sinüs on e, şurası on pozitif olduğu için hatta sıfır ile sıfır ile bir arasında değerler alıyor arkadaşlar. E, bir bölü sinüs de bunun tersi de hani kesirli bir sayının tersi mesela bir bölü üçün tersi şöyle bir, bir bölü bir bölü üç ne oluyor? üç oluyor. Yani doğal olarak şu hepsinden büyük olmuş oluyor. O zaman küçükten büyüğe demiştik. En küçüğü yeşil.
Renge göre yapalım. En küçüğü yeşil. Ondan bir büyüğü mavi. Arkadaşlar en büyüğü de sarıydı. Çünkü o hepsinden büyüktü. Büyükten küçüğe yaparsak da tam tersi. Sarı, mavi, en küçüğümüz de yeşil olacak. Şimdi şunlara bakacağız işte. Bunlar hangisinde var? Yeşil, mavi, yeşil, mavi, sarı. Değil. Yeşil, mavi, sarı. Burada var, var arkadaşlar. Diğeri neymiş? Sarı, mavi, yeşil. Sarı, mavi, yeşil. O da burada var. Bunlar da yok. Top, bunların yüzdeliği kaç? yüzde yirmi dört artı yüzde on altı, yirmi dört artı on altı, kırk yapar arkadaşlar. Sorunun cevabı. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Öğretmen sınıftaki iki direk arasında yer, e, gerilmiş üç sıra ipten en üstteki bazı tri-, trigonometrik değerlerin olduğu, en alttaki ipe de üzerlerinde artı ve eksi işaretlerinin olduğu fişleri asmıştır. Bakın burada trigonometrik değerler, burada fişler. Arkadaşlar bunların işaretlerini soruyor bize. Soldan sağa doğru sıralanışa. Bunların işaretlerini soruyor. Bunları, e, yeni nesil soruya benzetmek için, e, böyle bir, e, sistem yapmışlar. Yani buradan işareti alacak. Çocuk bunun altına koyacak. Buraya koyacak işareti. İşte bunların işaretleri nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar kotanjant beş bin iki yüz. Bu, e, üç yüz altmıştan büyük olduğu için ne yapıyoruz? üç yüz altmışa bölüyoruz. Kaç tur atmış o daireyi diye bakalım çemberi. E, kaç? üç yüz altmışa bölüyorum. bir kere üç yüz altmış. Şöyle. Normal bölme işlemi yapacağız. Bakalım kaç kalmış. bin altı yüz kırk. Pardon. on ikiden altı, altı çıktı. altı. Tamam. bin altı yüz. sıfır, altı. Evet. Burada beş kere olsa yok. dört kere var. on dört. sıfır, ondan dört çıktı. altı, beşten dört çıktı. bir, yüz altmış. Arkadaşlar kosinüs yüz altmış demek bu. Şey kotanjant yüz altmış demek. Şunu da çizelim. Burada kosinüs, sinüs, eksi kosinüs, eksi sinüs. Arkadaşlar yüz altmış, bakın yüz altmış dedik. yüz altmış nerede? Şuralarda bir yerde. Burada kotanjantın işareti ne? Kosinüs bölü sinüsten eksi. Yani bu eksiymiş. Hemen devam ediyorum. Ben burayı siliyorum arkadaşlar. Burada çözeceğim. Siz not alırsınız, not alırsınız durdurup. Diğeri kaçtı?
Şöyle rengimi değiştireyim. Şununla karışmasın. Diğer kaçtı? Tanjant sekiz bin dört yüz. sekiz bin dört yüz. Bölelim üç yüz altmışa. Arkadaşlar sıfırları yok etmeyin. Sadeleştirmeyin. Ee, biraz önce mesela yüz altmış bulduysak on altı falan bulursunuz. Yanlış olur. Şurada iki kere var. yedi yüz yirmi sıfır iki bir yüz yirmi. İndirdim sıfırı. Demin dört kere de fazlaydı. O zaman üç kere var. üç kere sıfır sıfır. üç kere altı on sekiz. bin seksen. sıfır ondan sekiz çıktı. iki bir. Arkadaşlar bu da yüz yirmiymiş. yüz yirmi. Burada yüz yirmi de buralarda bir yerde. Bunun e, tanjantın burada işareti ne? Bakın e, tanjant sekiz bin dört yüz demek. Tanjant yüz yirmi demek. Tanjant yüz yirminin işareti ne burada? Sinüs bölü kosinüsten bu da eksi. Devam ediyorum. Diğeri kaçmış? Sinüs yedi yüz elli. yedi yüz elli bölü üç yüz altmış. iki kere var. yedi yüz yirmi. sıfır. beşten iki çıktı. üç. Arkadaşlar otuz derece. otuz derece burada değil mi? Burada e, sinüsün işareti ne? Artı. Bakın sinüs artı burada. Burası artı olacak. Devam ediyorum. Son olarak bin üç yüz var. bin üç yüz üç yüz altmışa bölelim. üç kere var. bin seksen miydi? sıfır, iki, iki. sıfır, ondan sekiz çıktı iki, iki yüz yirmi. Arkadaşlar iki yüz yirmi nerede? Şurada yüz seksenden büyük. Buralarda bir yerde. Burada kosinüsün işareti ne? Eksi. Demek ki bu da eksiymiş. Yani eksi, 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 artı, eksi. E, değil, eksi, değil, değil. Bu iş değil. Eksi, eksi, artı, eksi. D şıkkı arkadaşlar bu sorunun cevabı. onuncu soruyla devam edelim. Aşağıdaki birim karelerden oluşmuş zeminde x ve y açıları verilmiştir, gösterilmiştir. Buna göre tanjant x, tanjant y kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şu bakın burayı yatayla yaptığı açı aynı şekilde burada yatayla yaptığı açı y burada. Bakın x yatay eksenle yaptığı açı x'i ben buraya alabilirim. Aynı şey. Buradaki x ile buradaki x. Bunlar doğrusal olduğu için değişmeyecek. X'i ben buraya alabilirim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ee, başka bize ne vermişti? Ha, birim karelerden oluşuyor demişti. Bakın birim kareler. Bunları söylemese bizim bunları yapmamız daha zor olacaktı. Yani bulamayacaktık hatta. Arkadaşlar bakalım şimdi.
Ee, şöyle bakayım. Şu tam e, şeyin karelerin bittiği noktalara bakalım. Yani şuraya, şurada bakmamız zor olur çünkü şurada bir boşluk var. Mesela şu, şurada bakarsam şu aradaki mesafeyi bulamayacağım. O yüzden tam şöyle uç noktalarına gidelim. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş, bir, iki, üç. Dikeyde de üç tane var. Aynısını burada yapalım. bir, iki, üç, üç, dört. Burası dört diyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş. Evet arkadaşlar, e, açımızı buraya aldıktan sonra şimdi tanjant x. Tanjant x neydi? Karşı bölü komşu. Bakın x'in e, şurası hani dik olduğu için doksan derece. Karşısı beş. Komşusu dört. beş bölü dört. Burası da hipotenüs. Gerek yok bulmaya. Tanjant y. Y burada arkadaşlar. Karşısı üç. Burası doksan derece. Komşusu beş. İkisinin toplamı beş bölü dört artı üç bölü beş. Şunu beş ile şunu dört ile genişletelim. yirmi beş artı on iki bölü yirmi. otuz yedi bölü yirmi. Arkadaşlar E şıkkı, bu da sorunun cevabı kolaydı ya. Bunu yapardınız. on birinci soruya gelelim arkadaşlar. Şu yukarıdaki boşluğu çözelim. Kırmızı olsun bu da. Aralarında iki metre mesafe bulunan iki karınca elma ağacında kalan son elmayı görürler. Karıncalar elmayı elli üç derece ve kırk beş derecelik açıyla görmektedirler. Bakalım şimdi bunların hangisinin açısı daha büyük? Şunu başka renk yapayım. Bunun açısı arkadaşlar büyük olacağı için elli üç derece diyelim buna. Bu biraz daha geride olduğu için, biraz daha yatay olduğu için bu da kırk beş derece. Buna göre elmanın yerden yüksekliği kaç metredir? Şunu soruyor bize. Evet, burayı soruyor. Kaç metredir diye soruyor arkadaşlar. Şurada da bir bilgi verilmiş bize. Kosinüs elli üç. Kosinüs elli üç neymiş? altı bölü onmuş. sıfır virgül altı demek altı bölü on demek. O zaman ben burada yapayım. Kosinüs elli üç burada. Kosinüs neydi? Komşu bölü, bakın karşı değil. Komşu, elli üçün komşusu burası. altı. Hipotenüs on. E burası dik üçgen çıktı. altı, sekiz, on üçgen değil mi arkadaşlar bu? Evet, altı, sekiz, on üçgeni. Neyi soruyordu? Bunu soruyordu zaten. Yüksekliği soruyordu. sekizmiş. Arkadaki karıncayla hiç alakası yokmuş aslında bunun. <clears throat> Şunu sorabilirdi aslında. Ee, ikinci karıncanın e, elmaya olan iz düşümünün uzaklığını falan sorabilirdi. Biraz daha zorlaştırabilirdi ama bence bu da kolaydı. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bu kadar dersimiz. Bir sonraki derste devam edeceğiz sorularımızla. Sağlıcakla kalın.